Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle zeytinyağlı sebze dolması yapacağız. Dolmamız için ben dört tane patlıcan, sekiz dokuz tane biber, beş tane domates kullandım. Şimdi sebzelerimizi tenceremize yerleştirelim. İç malzeme için bir buçuk su bardağı pirinç, bir adet orta boy kuru soğan, yarım demet dereotu maydanoz karışımı, iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyoruz. İçlerine oyduğum domateslerin suyunu da dolma harcımıza ilave ediyoruz. Hazırladığımız dolma harcımızı dolmalarımızın içine dolduralım. Şimdi içlerine oyduğumuz domateslerden kalan parçaları dolmalarımıza kapak yapalım. Dolmamızın sosu için bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı tuz, iki su bardağı suyu karıştıralım ve dolmaların üzerine ilave edelim. Dolmamızı ocağa aldık. Kaynayana kadar harlı ateşte pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Pişme süresi kırk kırk beş dakikayı bulacaktır. Dolmalarımız pişti. Servis tabağımıza alalım. Şimdi dolmamızın iç dokusuna bakalım. Gayet güzel pişmiş. Pirinçlerimiz tane tane ve yumuşak. Herkese afiyet olsun.